Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün ikinci bölümünü çekiyoruz. Dilara.
Evet.
En son ben oynuyordum. Dilara'ya verdim. Sonra böyle heyecanlı böyle şey oldu.
Evet.
Ben çok korktum. Böyle heyecan bastı bana. Şimdi bunu oynayabiliyor muyuz?
500 şey istiyor.
Şunu.
Bakalım para 43 lira.
Aa. Ya.
Neyse
Ya bunu mu
Yine mi bunu oynayacağız?
bunu
oynayacağız gene?
Arkadaşlar dövesim geliyor bunu. <laughs> Bağırsağı dışarıda.
Bekle. Bekle. Kolay oynayın.
Biz normal mi oynadık zaten?
Evet, normal oynadınız siz daha demin. Kolay oynayın.
Tamam, kolay oynayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben 2 dakika geliyorum.
Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
Evet.
Görünüşe göre... Sen oku hadi ya, ben yavaş okuyorum.
Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Mills çok zengin bir adammış. Ve bu benim için iyi bir çek anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplamak. Adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işten sonra hazır olacağım.
Al Dilara.
<laughs> Bu sefer 12 tane topluyoruz.
<laughs> Oo ama bir dakika. İlk başta ben oynayacağım. Sonuna doğru sana vereyim de. Sen böyle biraz heyecanlan. Biraz sen dinlen hatta. Nasıl fikir?
<laughs> Bence de.
Hayır gel izle beni, ben korkuyorum. Arkadaşlar hani kaç yaşındasın falan, hani kaç yaşında korkuyorsun falan, küçücük bebek bile korkmaz eğer diyorsanız
Diyorsanız.
öyle olmuyor maalesef.
<laughs> Siz de gidin oynayın görün.
Yani böyle heyecanlanıyorsun sonra bağırıyorsun. Aa! Falan böyle çok eğlenceli. Cansu da şimdi gelecek.
Ya.
Tamam.
Evet şu tablo mesela ne anlar? Bence şu adam şu an şu hayalet. Ne oluyor lan?
Acaba perde arkasında cam var. Çık lan, çık lan. <laughs> Merak ediyorum. Aa, göz var. Alalım onu. Geldi başımın belası. Beni çok seviyor. <laughs> Arkadaşlar öbürkü bölümü mutlaka izleyin. Gerçekten.
Çok çok eğlenceliydi.
Evet. Geliyorum bir dakika. Geldim arkadaşlar. Cansu da geldi. Nerede olduğuna mı baktık ilk önce? Üst katta. Buraya geliyor.
O zaman.
Gel.
Şunu aldım. Geri buraya gidiyorum ve sana veriyorum.
Hadi bismillah.
Çünkü 5 tanesini zaten topladım. Geriye 12 tane kalıyor.
12 tane mi kalıyor?
Ay. Ah, 7 tane kalıyor işte.
Evet. Şu an üst katta.
Zor oynama.
Biz alt kata uçabilir miyiz?
Ay üst kata iniyor.
<laughs>
Son anda anladım.
Tamam, durun bekleyelim az.
Vay be. Kadın yavaş olduğu için.
Arkadaşlar eğer beğenirseniz zoru oynayacağız.
Evet ama beğenirseniz.
Evet, beğenmezseniz bilmiyorum. Oynamayız. Korku.
Bu üst katta.
Aşağı. Ay yukarı.
Üst katta olduğuna göre alt kata.
Hemen.
Göz al göz.
Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya bir bakalım ama. Oraya al.
5 tane topladım. Evet, burada da var.
Allah geldi.
Geldi hemen ya canavar.
Ya bir dur ama ya cidden.
<laughs>
O kadar çekmece var abi. Bir tane mi çıktı sadece? Yok mu?
Yok burada yok.
Evet, bu televizyonda ne anlatılmak istiyor sizce?
Veya
Nerede?
yatak başlığında.
Ha. Evet abi, şu yatak şeyine çok takıldım.
Çok ona benziyor bence. Ona benziyor bence.
Uluş süresi mi acaba?
Bir dakika bir dakika bir şöyle bir gel. Aynada niye biz gözükmüyoruz? Işın yansıması gözüküyor.
Bunlar çok güzel.
O kitap ne kitabı?
Aha, tabloya bak. Bir değişik bir şey.
Estağfurullah. Bence vücudu <laughs> bağırsağı kalmış bence.
Şurada bir tane tablo var. Çok korkutucu bir tablo.
Arkadaşlar saçı uzun ya, kız bence.
O hayır, erkek bu. Bence kızı bunu kız terk etmiş gitmiş. O yüzden şey yapıyor. Üst katta. Bu da hep üst kata çıkıyor.
Aşağı kat kanka.
Şimdi aşağı kata iniyoruz işte. Hadi bismillah. Bence buradan hepsini toplarız.
Buraya mı geliyor? Ha?
Hayır, şu an üst katta. Umarım gelmez.
Gir. Gir bir.
7 oldu.
Girilmiyor.
Hani girilmiyordu?
Ha giriliyormuş. Pardon.
Bir tane bir yerde 4 tane vardı.
Şunlardan girilmiyor.
Oraya gitsenize.
4 tane. O üst katta.
Bitti.
Oğlum ne yapıyorsun? Bir tanesine girilmiyorsun. Diğerlerine girilmiyor zaten.
Ne bileyim, belki giriliyordu.
<laughs> Duvara sürtüyor.
<laughs>
Ay fare diye böyle bağırasım geliyor.
Güzel.
Aha, bir tane daha göz. Çok iyi. Geliyor galiba. Tamam, sakiniz abi.
Öbür odaya git çabuk.
Hayır.
Arkadaşlar çok sakin.
Oo.
Aa.
Anahtarı orada bir sürü var.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ölmek.
Ha, kanka.
Sakin.
Kaç diyor önünde önünde.
Kaç! Önümde değil.
O kanka orada.
Arkadaşlar.
Şuradan çıkarsam orada oturup ağlarım cidden. Allah paralar.
Hayır, kaç yazmıyor, sakin ol. <laughs> Duvarın ay şey nerede?
<laughs> Ya şunları alamıyorum.
Ya alsana. Alsana onu.
Ya dur bir.
Alamıyorum, alamıyorum.
Şşt, tamam dur bir dur. Şşt. Oh, araba lastiği ne alaka?
Ay, buraya geliyormuş bize.
Ay. Arkadaşlar yüz yüze geldik, altımı yapıyordum.
<laughs>
<laughs> Ay saat kaç? Vallahi eve gideceğiz daha. Yani daha 4:58. Oo, daha çok erken.
Kaçla gidiyorsun?
<laughs>
6'da falan.
2 saat var arkadaşlar. 2 saat boyunca size bütün videoları çekmeye çalışacağız. En üst katta.
Okey.
Kanka koş. O daha deminki altına. Al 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 al.
Al.
Alamıyorum ki.
Dur.
Sen he aldık, 9 oldu.
Tamam, kaç tane kaldı? Matematik hesaplısı bir ben şu an.
Matematik yok yani.
3 3 3.
Arkadaşlar bizim matematiğimiz o kadar da iyi değil.
Hepimizinki berbat notları.
Evet. Bu 54 oldu.
En kötüsü be.
<laughs> Ben
Şşş, bir dakika durun. Aha. Son 2.
Olsana.
Ya kanka yaklaş yaklaş.
aldı işte.
Allah.
Ha, son kaldı.
Bence saklanayım.
Bence de koş.
Evet, saklandığın yerde varsa alırsın.
Yok ki.
Saklanacağım.
Geliyor vallahi.
Allah.
Şimdi çıkışı buluyorsun.
Arkadaşlar çıkışı bulmak o kadar kolay değil.
Allah.
Çıkışın yerini biliyoruz ama gidemiyoruz.
Çabuk çabuk çabuk, yanda yanda. Heh. Arkadaşlar o gelsin biraz buraya geçsin.
Ay.
En üst kata çıksın. Biz de hıza basıp en sonunda kaçacağız.
Sonra biz de kaçalım.
Nerede olduğuna bak, bir şey olmaz. Ha burada, tamam.
Allah geliyor.
Tamam çık çık çık. Ama buraya uzak olduğu için herhalde burası kıpırdamıyor.
Evet ama hafiften şey oluyor. Bak geliyor.
<laughs> Arkadaşlar korkuyorum. Altımı edeceğim şimdi. <laughs>
Ya ben şunlara girmek istiyorum. Squid Game'deki o kapılara benziyor bunlar.
Evet.
Evet ya.
Ama gri olması biraz iğrenç.
Evet.
Pembe.
Açıl susam açıl.
Pembe.
Kendimi görüyorum şimdi.
Arkadaşlar beğenirseniz Squid Game de çekeriz değil mi?
Hı. Evet.
Ya bir şey söylüyorsun.
Hayır hayır, ben onu yapmadım. Bakma bence, bir git göz bul öyle bakalım. Zaten bu katta yok.
<laughs> Deyip geliyormuş. Bismillah.
Kanka bu katta geri git kanka, bu katta. Pişman oldum kanka, git.
Bakıyorum.
Aa aa senin orada.
Allah.
Çabuk çabuk çabuk. Gelecek şimdi senin orada derken arkadaşlar buraya doğru yaklaşıyor.
Dur bakayım.
3 yol var ya çok.
<laughs> Benim rahatlık. <laughs>
Lali.
Çıkayım mı?
Hayır hayır.
Geliyor.
Kaç diyor.
Kanka kapıyı açık tutsana salak.
Çıkmaz ama pat diye.
<laughs> Altıma yaptım. <laughs> Bize doğru geliyordu. <laughs> Ay gerçekten çok tuhaf.
Tamam ses yapmayayım da bir gitsin.
O neydi?
<sighs>
Oh.
Ben de korktum.
Burada şu an birisi varsa o.
Bir saniye. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Geldik arkadaşlar, korkuyoruz.
Ben artık hadi gidiyorum. Hiç göze falan da bakmıyorum şu an.
Göz bulama. Aa var.
Şurada para mı çıkıyor merak etme.
Göz çıkıyor.
Para çıkıyor.
Ya oraya doğru ya, oraya niye kaçıyorsun ya?
Geliyor diyor. Susun, yok bir şey, yok bir şey. Sakin olun.
<laughs> Oğlum geliyor.
Dilara sandım. <laughs> Dilara seni bak yerim döverim ha.
E oğlum bu gitsin ama bir artık ya.
Kanka bak bir şey diyeceğim. Kaç yazınca önünde, anladın mı? Arkanda göremez. O yüzden kaç yazmaz. <laughs> Nasıl anlattım anlamadım şu an.
Olsun. <laughs> Ben de anlamadım.
Ben de.
<laughs> Biraz o düşeceğim. <laughs> Kork.
Tamam bakalım şimdi. Üst katta. Allah hadi koşuyorum. Bismillah. Şu an çok... <gasps> Çıkış burada,
Kanka bence şey.
Çık çık bulduk bile.
biz 2 saattir geziniyoruz.
Bu katta. Git git.
Ben basacağım, ben basacağım.
Basmıyorsun.
Oo.
Oo!
Yes. Kaç dakikada bitirmişiz? 10 dakikada.
Topla de. Bitirin hadi. Arkadaşlar kanala abone olmayı,
Like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay hadi.
Hoşça kalın, mutlu kalın.